Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bu videoda if, else, else if gibi akış kontrolünün yaradığı döngüleri göreceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Şöyle kalsın. Şöyle size yeni bir konsol application'la bunun örneğini daha güzel bir şekilde gösterebilirim. İsterseniz yeni bir konsol uygulaması başlatalım. Konsol uygulamamızı başlattık. Bu normal bildiğimiz command satır, yani komut satırı CMD bildiğimiz şu satırda açılıyor ve burada aslında yazılıyor. Biz şimdi if, else if ve if else göreceğiz. Peki bu ne demek? Nasıl yani demek? Şöyle açıklayalım. Tabii bir örnek komut satırını sahte bir kod uygulaması yapalım. Mesela if dedik. Koşul dedik. Böyle koşul seviye 1 dedik mesela. Sonra dedik ki bu sağlandığını varsayalım. Hani bu koşulun sağlandığını varsayalım. Seviye 1'deki koşulun. Seviye 1 devrede diyelim mesela. Sonra if, pardon, else if diyelim ve diyelim ki koşul seviye 2. Bu şekilde diyelim. Burada da ikinci koşul sağlanmış olsun. Seviye 2 devrede diyelim. Sonra bir de else kalıyor burada. Else ise mesela şöyle olacak arkadaşlar. Koşul sağlanamadı olacak. Eğer bu iki koşul haricinde belirtilen değerler var ise sağlanamadığını bize söyleyecek. Ve bu sefer de burada diyecek ki belirtilen koşullar sağlanamadı. <coughs> Pardon. Şimdi ilk önce bunun için basit bir uygulama yapalım. Bu basit uygulamanın ardından biraz daha geliştirebiliriz. Ne yapalım mesela? Önce normal bir büyüktür küçüktür kontrolünü yapalım ve sadece basit bir if else kullanalım. Int dedik. İki tane integer tipinde bir sayı değişkeni tanımlayacağız. A dedik, 7 dedik. B dedik, 5 dedik. Tamam dedik. Bu şekilde bir tanımlama kullanacağınız gibi şöyle int b eşittir 5 yazıp bir alt satıra yazabilirsiniz. Tabi bu şekilde bir virgül kullanılmayacak. Ancak bu şekil kullanımı daha önerilen biçimde. Şimdi bu şekil bunu yaptık. Hemen isterseniz bir if kontrolümüzü açalım. If yazdığımızda gördüğünüz gibi diyor ki if bloğunu oluştur diyor. Burada çift tab ibaresini kullanarak, yani iki kere tab'a basarsak eğer kendisi if bloğumuzu oluşturacak burada. Biz burada ne diyeceğiz şimdi? Eğer A 5'ten büyükse, yani B'den, A B'den büyükse bize şunu söylesin.
Console.writeLine desin mesela. Desin ki A sayısı B sayısından büyüktür desin. Bu şekilde bir kullanım yapsın. Tabii açtığımız komut satırının kapanmaması için de readline'ı kullanalım burada. Bu şekilde. If ifadeleri, yani if else gibi koşullu ifadelerde mesela if tek başına da kullanılabilir. Hemen bunun bir örneğini yapabiliriz isterseniz şöyle. A sayısı B sayısından büyüktür dedi. Ancak bunun tek başına kullanılması belli şartlarda sağlanıyor. Peki bu şartlar, yani şuradaki koşul uymuyorsa ne olacak? Bize hiçbir şey yapmayacak ve boş döndürecek. Büyük ihtimal programımızın kapanmasını sağlayacak. Bu yüzden de else ile mesela şöyle yine çift tab yaparak else bloğumuzu açabiliriz. Else ile de gelip burada diyeceğiz ki ne diyelim buna? Bunun tam tersini diyelim. B sayısı A sayısından büyüktür olsun mesela. Bu şekilde olsun. Nokta readline diyelim şöyle. Bu şekilde olmuş olsun. Mesela burada şimdi test ettiğimiz zaman A sayısının B sayısından büyük olduğunu görüyoruz. Peki burada değişken değerlerini değiştirmiş olsaydık, mesela 4 olsun, bu 5 olmuş olsun. Bu sefer de B sayısının A sayısından büyük olduğuna karar vermiş oldu. Bu görmüş olduğumuz şekil en basit şekilde if else'in. Bir de şimdi else if yöntemiyle kullanalım. Bunu tabii bir yorum satırı olarak alalım. Normalde silebilirdik. Şöyle Ctrl E ile ya da buradaki simgeye tıklayarak yorum satırı olarak alabiliyorsunuz. Şimdi bir de şöyle bir şey tanımlayalım. Öncelikle diyelim ki console.writeLine ile bizden bir değer beklesin. Şöyle bir mesaj verelim. Giriş yapmak için cinsiyetinizi belirtiniz desin mesela. Sonra da desin ki kız eşittir K, erkek eşittir E desin mesela. Kapatalım bunu. Şimdi bir tane char tipinde değişken belirleyelim. Bu tabii ki de cinsiyet belirteceği için şöyle yapalım. Char cinsiyet diyelim. Daha sonra alacağımız değişkeni de bu char tipine dönüştürmemiz lazım. Convert diyoruz.
To char olarak alacağız. Daha sonra bizden bir komut bekleyeceğinden dolayı, yani bir giriş bekleyeceğinden dolayı klavyeden console.readline metodunu kullanacağız. Şimdi buraya kadar her şey sanırım tamam. Burada herhangi bir problem var mı? Yok. İsterseniz test edelim. Gördüğünüz gibi giriş yapmak için belirli koşullar istiyor bizden. E dedik mesela, direkt kapanıyor. Çünkü herhangi bir programımızda bir değişiklik yapmadık. Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. If diyelim. Evet. Mesela şöyle alayım. Cinsiyet değişkenimiz vardı. Cinsiyet eşittir dedik. Ne olsun mesela? İlk değer kız olmuş olsun. İlk değer K olmuş olsun. Şimdi burada biz ne yapalım? Diyelim ki WriteLine'dan yazdıralım. Seçtiğiniz cinsiyet değeri kız. Bu şekilde bir şey yazdıralım mesela. Daha sonradan tekrar console WriteLine metodunda alalım buradan. Buraya kadar tamam. Şimdi burada else kullanıyorduk genelde. Bu sefer else kullanmayacağız. Bir de erkek değerini alacağız. Ve bundan sonra bir de sağlanmamış, yani bu iki koşul haricindeki yani bu iki koşulun sağlanmadığını belirten else değerini alacağız. Şu an else if'i alacağız ama. Şimdi burada da diyoruz ki cinsiyet erkek olsun. Burada da tekrar yine console writeLine metodunu kullanıyoruz ve diyoruz ki seçtiğiniz cinsiyet değeri erkek. Bunu aldık. Bunu da aldık. Tamam. Şimdi burada ne yapmış olduk? Şöyle bir kontrol edelim isterseniz. Giriş yapmak için cinsiyetinizi belirtiniz. Mesela cinsiyet belirttiğiniz zaman K'ya bastığınız zaman seçtiğiniz cinsiyet değeri kız dedi. Daha sonra örnek veriyorum E'ye bastınız. Burada yaptığınız zaman seçtiğiniz cinsiyet değerinin erkek olduğunu belirtti. Peki kullanıcı, örnek veriyorum ki K ya da E dışında bir tuşa bastı. Belki yanlışlıkla bunu yaptı. Burada örnek veriyorum F'ye bastık. Ne olacak? Kapanacak. Burada da else ortaya devreye girecek. Şöyle yapacağız. Burada da diyeceğiz ki WriteLine metoduyla diyoruz ki girdiğiniz değer bir cinsiyete tekabül etmiyor diyeceğiz mesela. Yani cinsiyete, hatta şöyle alalım. Nasıl alalım? Girdiğiniz değer bir cinsiyet değeri değil. Sistemde tanımlı değildir. Girdiğiniz cinsiyet değeri, hatta daha da iyi olsun. Değeri sistemde tanımlı değildir. Lütfen tanımlı bir ifade giriniz. Desin mesela, böyle bize bir uyarı vermiş olsun. Console.readline'la bunu alalım. Şimdi isterseniz uygulamamızı bir test edelim. K diyelim tekrardan. Kız, tamam. Bunu aldı. E diyelim. Bunu da erkek olarak aldı. Şimdi bir de bunların dışında bir şey deneyelim. Yine az önceki gibi F değil de B deneyelim mesela. Girdiğiniz cinsiyet değeri sistemde tanımlı değildi. Lütfen tanımlı bir ifade giriniz gibi bir uyarı verdi. Buradan mesela E tuşuna basarsak kapanacak. Neden? Çünkü biz herhangi bir döngüye almadık. Döngüye aldığımız takdirde ise tekrardan bizi en başa, yani buraya alacak. Tekrardan bizi buraya alacak. Bu soruyu bize soracak. Yani bu değeri bizim girmemizi isteyecek. Buradan başlayacak tekrar. Yani bu konuda şu an arkadaşlar anlatabileceğim bu kadar. Bir sonraki video derste görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bu videoda if, else, else if gibi akış kontrolünün yaradığı döngüleri göreceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Şöyle kalsın. Şöyle size yeni bir konsol application'la bunun örneğini daha güzel bir şekilde gösterebilirim. İsterseniz yeni bir konsol uygulaması başlatalım. Konsol uygulamamızı başlattık. Bu normal bildiğimiz command satırı, yani komut satırı CMD bildiğimiz şu satırda açılıyor ve burada aslında yazılıyor. Biz şimdi if, else if ve if else göreceğiz. Peki bu ne demek? Nasıl yani demek? Şöyle açıklayalım. Tabii bir örnek komut satırını sahte bir kod uygulaması yapalım. Mesela if dedik. Koşul dedik. Böyle koşul seviye 1 dedik mesela. Sonra dedik ki bu sağlandığını varsayalım. Hani bu koşulun sağlandığını varsayalım. Seviye 1'deki koşulun. Seviye 1 devrede diyelim mesela.
Sonra if, pardon, else if diyelim ve diyelim ki koşul seviye 2, bu şekilde diyelim. Burada da ikinci koşul sağlanmış olsun. Seviye 2 devrede diyelim. Sonra bir de else kalıyor burada. Else ise mesela şöyle olacak arkadaşlar. Koşul sağlanamadı olacak. Eğer bu iki koşul haricinde belirtilen değerler var ise sağlanamadığını bize söyleyecek. Ve bu sefer de burada diyecek ki belirtilen koşullar sağlanamadı. <coughs> Pardon. Şimdi ilk önce bunun için basit bir uygulama yapalım. Bu basit uygulamanın ardından biraz daha geliştirebiliriz. Ne yapalım mesela?